Coğrafi işaretli olan Düzce Kuzu Kestanesi beş Ekim Pazar günü itibariyle Hamidiye Modern Pazar yerinde üreticilerin kurduğu tezgahlardan tüm Türkiye'ye satışa başladı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün talimatlarıyla hazırlanan ve daha önce Aziziye Mahallesi'nde bulunan eski pazar yerinde açılan kestane pazarı geçtiğimiz yıldan bugüne yeni yerinde hizmet vermeyi sürdürüyor. Düzce Belediyesi Temizlik ve Genel Hizmetler Şirketi BELTEM Anonim Şirketi'nin girişimleriyle Hamidiye Modern Pazar yerinin nezih, hijyenik ve fiziki şartları iyileştirilmiş ortamında üretici ile vatandaş ve tedarikçileri bir araya getiren pazar toptan ve perakende şeklinde Türkiye'ye dağıtılmaya başlandı. beş Ekim Pazar akşamı saat on dokuzda kapılarını açan kestane pazarı, kestane sezonu süresince her hafta çarşamba ve pazar akşamları aynı saatte toptancı pazarı olarak faaliyetlerine devam edecek.
Çok fazla
Şunlar üç yüz.
Evet abi, kuzu kestane.
Ee, öyle bir durumumuz var. Mevsimlik bir e, meyve, bir ürün. E, kuru yemiş aslında yaş beraber. E, yöremizin e, kuzu kestanesi dediğimiz kestanesi. E, senede yaklaşık bir ay kırk gün bir ormanlardan doğal, organik e, bir şekilde köylülerimiz topluyor. Zahmetli bir Esasında zahmetli bir ürün. Toplaması zor. E, fiyat aralığı da elli ile üç yüz elli bandında. Biraz düşebilir bol olursa. E, şu andaki seyri böyle. E, İnşallah Düzce'mize gelsinler, çayımızı, çorbamızı içsinler. Bu Düzce'nin güzel ürününü, doğal organik ürününü e, vatandaşlarımızla, e, halkımızla buluştursunlar inşallah.
Peki Düzce kestanesinin özelliği ne?
Efendim, Düzce kestanesi malumunuz Karadeniz bölgesinde ormanda doğal, gübresiz, insan eli değmeden bir orman ürünü. Yani ıhlamur gibi, başka bir yemiş gibi bir orman ürünü. Ee, özelliği bu çiğ yenmesi de lezzetiyle e, çiğ yenir mesela. Diğer kestaneler çiğ yenmez. Ağızda buruşukluk yapar. Kebapçılar bunu çok tercih eder, Düzce kestanesini. Kuzu kestanesi olduğu için bunu erbabı bilir. Erbabı bilir.
Peki bunu
Kavurması güzel olur. Bu e, mesela Bursa ve diğer Aydın, İzmir kestanesi gibi kestane şekerine e, pek gitmez. Zaten bu e,
Düzce'nin Kabalak tarafından şu an pazarda en üstün kestane olarak gördüğümüz kestanelerden.
pazara indi.
Zaten o yöre kestane bayırı olarak çok meşhur. Kestanesi de lezzetli, tamamen doğal. Bu sene sadece biraz verimler zayıf. Bu hafta içerisinde, yani bu aylarda bunda da bir ton, bir buçuk ton mal olurdu ama şu an iki yüz iki yüz elli kilo civarında mal var. Ama kestanelerde herhangi bir bozulma yok. E, irilikte ufalma yok. Hepsi e, hava şartlarından dolayı biraz düşüş var. E, bunun gerekçesiyle de fiyatlar biraz yüksek.
Ne kadar fiyatları?
E, şu an e, dört yüz elliye var, dört yüze var, iki yüz elliye var, iki yüze var. Kestanenin boyuna göre.